Sevgiliciler, herkese merhabalar. Kusura bakmayın, ağzımda bir şey vardı, dilim dönmedi. Bu videomuzun konusu PKK-YPG terör örgütü ile Amerikan ilişkileri. Daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün dünyada terör örgütleriyle, yani proxy güçlerle yaptığı ilişkiler kullan attır. Yani mesela Amerika'da tek kullanımlık telefonlar da vardır. Kullan at. Amerikalılar bunu genelde Türkçesini şöyle söyleyeyim. Tuvalette kullandığım peçete derler. YPG gibi örgütlere kendi aralarında tuvalette kullandığım kağıt parçası. Evet, Türkçesi birebir böyle. Tuvalette kullandığım kağıt parçası ama argo bir kavram. Yani çok affedersin, pislik temizlediğim kağıt derler. YPG'nin de adı öyle. Proxy güçlerine öyle diyorlar çünkü YPG'de Amerika bunu her fırsatta söylüyor, proxy güçlerimiz. YPG'nin kullanım süresi bitti. İşte biliyorsunuz Donald Trump bunu açık açık söyledi aylar önce. Bölge müttefiğimiz, ortağımız Erdoğan'dır. Erdoğan Suriye'de iyi işler yaptı falan dedi bunu. Şimdi bunu PKK'liler, YPG'liler, PKK, YPG'liler kabul etmediler ama her fırsatta Batılılar bunu, Amerikalılar daha doğrusu dile getiriyor. Batı Avrupa'dan ses çıkmıyor, inanılmaz pustular. En son işte Donald Trump Suudi Arabistan başkenti Riyad'da Ahmet El-Şara'ya dedi ki bu DAEŞ hapishanelerini devrini sen al dedi. Bu ne demek? PKK, YPG terör örgütü ne için orada vardı? Hani diyorlardı ya bizim silahlı o sahadaki silahlı ortaklarımız PKK, YPG karşı mücadele, YPG, DAEŞ'e karşı savaşıyorlar diyorlardı. Ne oldu? Bitti dedi, sen artık Suriye'ye ver onu dedi. Hala bunları anlamadılar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve bu çok özel bir büyükelçi Tom Barrack arkadaşlar. Çok özel bir büyükelçi. Trump'ın eski arkadaşı ve bunu Türkiye tayin ettiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arıyor. Benim elçim senin emrinde diyor. Türk-Amerika tarihinde ilk kez böyle bir cümle söyleniyor. Ve bu elçi daha sonra şey yaptı. Suriye özel temsilcisi yaptı. İşte Tom Barrack bir şeyler konuştu, anlatmaya çalıştı. İşte Sykes-Picot dedi, bunlar çöp falan dedi. Bu YPG'liler hala anlamadı. Adamcağız en sonunda kalktı. Açık açık şunu söyledi. Bugün başka bak cümleleri, dur bakayım şu şeyi açayım. Hah. Bak birebir okuyorum. Diyor ki Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Başkan Donald Trump ordumuzu Suriye'de tek bir hedef doğrultusunda görevlendirdi. Bakın, tek bir hedef. DAEŞ'e karşı mücadele. Güçlerimiz bu görevin %99'unu büyük başarıyla tamamladı diyor. Yani hevallere diyor ki artık sizi tuvalet peçetesi, cidden bakın İngilizce argo kavramı bu. Sizi tuvalet peçetesi gibi kullandım. Pisliği sizde temizledim ve sizi şimdi sifona attım. Klozete atarak üstünüze sifon çekiyorum. Direkt Türkçesi bu. Ama hevaller anlamıyorlar. Bugün o hevallerin YouTuber'larına falan baktım. Haber kanallarına falan baktım. Hala en büyük Amerika, Amerika bizim tanrımız, kurtar bizi Amerika diye ağlıyorlar. Ağlayıp duruyorlar. Ya insan bu kadar. Bu kadar mı onursuz? Ve düşün arkadaşlar, Barrack, Büyükelçi Barrack nereye konuştu biliyor musunuz bu sözleri? Suriye televizyona, Suriye resmi devlet televizyonuna verdiği röportajda bunları söyledi. ABD'nin Suriye'deki askeri ve siyasi varlığın temelinde bölge halkının güvenliğini sağlama ve terör tehditini bertaraf etme amacının yattığını vurguluyor ve anlatıyor. Bla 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 diyor. Ve hatırlarsanız Trump ne demişti? DAEŞ'i Obama kurdu demişti. Obama ile Hillary Clinton ki doğru. Adam diyor ki ben artık niye burada duruyorum? Güvenilir partnerim var, Türkiye var. Ahmet Eşara da Türkiye ile ortak. Tamam diyor, ben çekip gideceğim. Sizden de başınızı çaresine bakın. Afganistan'dan öyle yapmadı mı? Vietnam'da öyle yapmadı mı? Kolombiya'da, Latin Amerika'da, Sandinistlere karşı yaptığı mücadelede bunları hepsini yapmadı ama Amerika. Amerika kendi Hristiyan dindaşının gözyaşına bakmadı. YPG her ne kadar PKK köksüz, Kürt düşmanı, Kürt kültürü düşmanı, Kürt dili, Kürt ahlakı, Kürt namusu düşmanı olsa bile Batılı şunu çok iyi biliyor. Sen ne kadar düşman olsa bile senin beslendiğin kaynak Kürtler. Kürtler kim? Selahattin Eyyubi'nin torunu. Selahattin Eyyubi kim? Kudüs'te kurulmuş Hristiyan krallığı yıkan ve 1910'lu yıllara kadar Müslümanların toprağı yapan adam. Batılı bunu unutur mu? Sen ne kadar şahsiyetsiz, LGBT bile olsan Batı seni asla unutmaz. Diyor ki hayır, senin kaynağın İslam. Bu Kürtler var ya, bu Kürtler. Bu Kürtler dini ilimde, İslami ilimleri hep taşıdılar. Bu Kürtler Selçuklu'da devlette görev aldılar. Bu Kürtler Osmanlı'da devlette görev aldılar. Bu Kürtler Osmanlı padişahlarının kayınpederi oldu. Bu Kürtler Osmanlı padişahlarının danışmanı oldu. Bu Kürtler Osmanlı'da sosyal konularda yorumlar yaparak önünü açtı, işte Molla Güraniler gibi.
Ben seni asla unutmam diyor. Ve ayrıca babasının oğlu olsa bile menfaati bitti mi çeker gider Amerika. Ve YPG hala ağlıyor, ağlıyor. Tanrı Amerika, Tanrı Amerika, kurtar bizi Amerika. Bizi bırakma estağfurullah Amerika. Geçmiş olsun. Sizin de üzerinize sifonu çekildi. Aslında Afganistan örneğinden ders almanız lazımdı. O gün Türkiye'nin dediklerini kabul edecektiniz. Sizin kurucu lideriniz bebek katili, terörist Öcalan dediği gibi 200 yıldır bizi savaştırıyorlar. Emperyalistler bizi sömürmek için savaştırıyorlar. Silah milah yok dedi. Öyle kültürsel özellik, kültürel dil falan özellik o da yok dedi. Bırakın bu ayakları. Feshedin, feshediyorum, feshedin kendinizi dedi. Ve böylece kapandı. Umarım ve dilerim YPG akıllanır, bir an önce çatışması silahı bırakır. Yoksa o silahlarla gömülür. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Sadece Türkiye değil, bakın Suriyeli Kürtler. Suriyeli Kürtler YPG'leri ellerine geçirse yeminle söylüyorum şiş geçirip canlı canlı çevirip kızartıp yerler. Çünkü Suriyeli Kürtleri yaptıkları zulmün aynısını vatanından, toprağından etmek, infaz etmek, öldürmek, kayıp vermek İsrail gibi yaptılar Kürtlere. Yani o 1 milyon Kürt geriye dönecek topraklarına. YPG orada he? Yaşatacaklar öyle mi? Kendileri bileceği iş. Ya sarı torba ya da teslim olup insan gibi yaşamak. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.